Hepinize yeni bölümden selam dostlar. Bu bölümümüz oynatma listeleri yapmıştım. Bunların arasında usta ve zanaatkarlar bölümlerimiz olacaktı. Onlardan iki tane video çekmiştim. Onlar Mimar Sinan'ın ustalığıyla ilgili videolarda. Şimdi sohbet videolarıyla karışık böyle ücra köşelerde hangi ustalar var sizi onlarla karşılaştıracağım. Şimdi burada bir Gökhan ustamız var. Şimdi sizi onunla tanıştıracağım ve yaptığı işleri göreceksiniz. Şimdi o videomuza geçiyoruz. Hadi size iyi seyirler devam edelim. Gökhan Usta! Selamünaleyküm. Destur var mı abi? Evet dostlar. Biraz önce gördüğünüz Gökhan ustamız burada.
Destur yollarda.
Abi nasılsın?
Serdar'ım hoş geldin.
Hoş bulduk. Abi ilk önce şunu sana takalım. Bu böyle oluyormuş.
Eyvallah.
Evet. Dostlar gördüğünüz gibi Gökhan ustamız burada. Şimdi onunla ilgili sohbet yapacağız. Ve yaptığı işler neler onları göreceğiz. Tabii beraber güzel bir sohbetle devam edeceğiz abi.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Hadi geçelim. Evet dostlar biraz önce gördünüz. Gökhan ustamıza ya sana abi mi desek abi yoksa Gökhan ustaya mı daha çok daha çok şey yapıyorsun abi?
Gökhan Usta de, Gökhan de, rahat. Ya ben sana ne geliyorsa o beni tatmin ediyor yani.
Çünkü senin bir sanatçı kişiliğin de var. Şimdi dostlar şimdi ona da gireceğiz.
Eyvallah.
Şimdi Gökhan Özdemir kimdir? Bir baştan bir anlatsın Gökhan abimiz. Gökhan Ustan.
Bir kimdir? 1972 Ankara doğumluyum. Aslen Sivaslıyım.
Evet.
Hani derler ya kütük nere? Kütük Sivas. Lise eğitimine kadar ticaretle uğraştım biraz ama liseden sonra e, tamamıyla kendimi ticarete verdim. Araştırmacı oldum. Birçok işlerle istişare ettim. Oto kiralamasıydı, bina mantolamasıydı, inşaat işlerine dahi girdim.
Tabii yani.
Kesinlikle, kesinlikle. E, Bir ara sanatla uğraştım. Ve o yüzden sırf içinde olabilmek için Sadri Alışık Tiyatro Akademisi'nde eğitim aldım iki yıl. Ondan sonra da e, yaklaşık 10 yıl önce bu Tortor'la tanıştım.
Evet.
1966'ların, 1972'lerin eski nostalji araçları. E, çocukluğumuzda çok severdim ben bunları. Böyle e, vardı. Peşinden koşardık o aracın arkasına kasaya binmek için.
Evet ben de hatırlıyorum abi ya. Çocukluğumda görmüştüm.
Kesinlikle e, sempatik araçlar. İnsanları gülümseten bir araçlar. İzmir'de evet bir Chevrolet Blair alacaktım. İzmir'e gittim. Sanayide bunları gördüm. Birden fikrim değişti. Ya dedim ki bunları ben tekrar piyasaya kazandıramaz mıyım? Zaten yapan ustalar vardı fakat benim bu kadar bu konuyla ilgili tecrübem yoktu. Derken 2-3 tane aldım. E, Bunları bir restoresini yaptırdım. İstanbul'da Carrefour'larda kiraya verdim. İstinye'de ilk açılışı vardı.
Şey mi mağazaların içine mi koyuyorlar bunları?
Aynen aynen. İstanbul'da ilk bu yok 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 sabit olarak demo motorsuz olarak e, istiyorlardı.
Trafikte durmayacak mı? Anladım.
O şekilde tanışmış olduk. Derken kendimizi bu Tortor motorun içinde bulduk. Markayı da yaratarak tabii ki.
Evet. Ya ben takip ediyorum dostlar böyle. Siz de şuralara falan yazarım ben.
Editlerken Tortor Motor'un sayfasına girin. Gökhan ustamızın yaptığı işleri görürsünüz zaten. Ben o yüzden seninle tanışmamız iki sene falan oldu herhalde. İki üç sene önce.
3 sene rahat oldu.
Üç sene pandemiden sonraydı doğru.
Pandemiden evet evet evet.
Ondan sonra ben zaten takip ediyorum. Takip ettiğimde baktım ya böyle bir ustanın bu işleri yapması gerçekten ben bunu göstermem gerekiyor. İnsanların bu ustayı görmeleri gerekiyor. Çünkü ustalar kendilerini dışarıda gösteremiyorlar ama gerçekten zanaatkarlar. Bunları göstermek için ben de taşın altına elimi koyup böyle gezmek istiyorum. İşte o ilklerden bir tanesi de Gökhan Usta oldu.
Eyvallah.
İnşallah devam eder. Şimdi Gökhan Usta bu triportörleri ekranda gördünüz zaten. O triportörlerin yapıyor ama bunun dışında karavanlar işte tekrardan ekranlara koyarız onları. İşte bu römorklar değil mi abi? Arkada işte pazar satış arabaları, trailerler.
Trailerler. Aha. Foodtruck, kafe.
Onlarla da uğraşıyor. Onları görürsünüz zaten. Onlarda da çok güzel şeyler var. Özellikle böyle sucuk ekmek arabası, işte kafe, kafe arabaları.
Kafe.
Onları da yaptın galiba.
Ağırlıkta kafe olarak başladık. Şimdi ben aslında sana ilk önce şeyi anlatayım. Triportörü anlatayım ya da sevgili izleyicilerimize.
Hı hı.
İtalyan köken. Aslında İtalya'dan Lambro Innocenti 200'ün e, 1966 ile 1972 yıllarında e, Türkiye'ye gelen araçları. Bir firma e, getiriyor.
Çoğu kişi Arçelik biliyor doğru.
Onun markasını yapmayayım. Anlayan anladı zaten. 6 yıl boyunca Türkiye'de e, çalışıyor bunlar. O dönemlerde Konya'da daha çok e, dolmuşçuluk yapmışlar bununla kasasında ve diğer adı da diz dize göz gözedir. Yani karşılıklı iki kişi, üç kişi oturduğu için dizler yapışıyor.
Öyle mi? Ha. Tabii.
E, ister istemez samimiyet de farklı bir şekilde orada diz dize göz göze diye tanımlamışlar. E, yokuşlara fazla gelmediği için bu araçlar o zaman 72'de ova aracı olduğu için daha rahat e, kullanılıyor.
Evet. Ya Konya'da düz a- ara ova olduğu için evet.
E, tabii Türkiye'nin her yerinde var. Fakat Konya daha uygun bu araca. E ondan sonra tekrar bu sanırım Hindistan'a veya işte diğer e, doğu ülkelerine e, tekrar
Evet. Ben galiba o oralarda tuk tuk mu diyorlar?
tuk tuk olarak devam ediyor. Onlar bırakmamışlar.
Tuk tuk olarak söylüyorlar evet.
Aynen aynen.
Orada hala taşımacılık olarak yapıyorlar.
Tabii tabii tabii. Ya bunların ustaları çok nadir. Şu an çalıştığım usta İzmir'de. Değerli bir usta. Elektrikçisi Ankara'da.
Ee, onlar da ayrı.
Kaç yaşında? 78 yaşında.
Oy maşallah.
Yani ben şu an piyasada yeni ustalarla çalışmakta sıkıntı çekiyorum çünkü anlamıyorlar. Zaten her şey elektrik, elektronik oldu. Ama nostaljiyi sevenler ki klasiği sevenler hala bu araçları edinebiliyor.
Evet.
Ya kapısına koyuyor ya e, iş yerinin önünde sergiliyor. Ama benim işim ağırlıkta şu an e, bunların retrosunu, vintajlarını yapıyorum. Onları da Kahve araçları, işte waffle'lar, dondurmacılar, organizasyonlarda, fuarlarda, festivallerde sergiliyorlar.
Evet. Ama çok ilgi çekiyor ya. Ben görüyorum böyle bazen fuarlarda, işte organizasyonlarda böyle bir aracın üstünde böyle farklı retro.
Evet.
Gerçekten görselliği çok güzel.
Şimdi bu renkleri bonibon şekeri gibi. Akrilik otoboyası yapıyoruz.
Ha, evet.
Akrilik otoboyası da bunlara yakışıyor ve gülümsetebiliyoruz insanlar.
Evet.
Yani bunun yanına yanaşan kesinlikle bir sert bakış yapamıyor.
Evet.
<laughs> Çünkü hem geçmişe dalıyor bilenler, bilmeyenler de sempatik geliyor.
Evet. Evet. Şurada zaten şu aşağıda gördüğünüz bunun ismi ne diye geçiyor mesela abi?
Bu e, Volkswagen Desk Banko olarak e, değerlendiriyoruz. Bunu DJ arkadaşlar kullanıyor.
Bank olarak. Ha.
Aynen evlerde e, televizyon sehpası olarak kullanabiliyorlar.
Evet çok da güzel.
Yani her türlü bar olarak kullanabiliyorlar.
Anladım.
E, Biz bu Volkswagen'lerin T1 ve T2 önlerinin şeylerini aldık. E, kupanın kalıplarını aldık.
Tabii.
Ve müşterinin isteğine göre istediği şekilde e, dizayn edip veriyoruz.
Evet. Zaten bunun dışında da sen zaten şey kişiliğin de var böyle. Değişik projelerde çalışmayı da seviyorsun sen abi ben biliyorum.
Seviyorum abi. Yerinde duramıyorum abi. Yani ben şimdi geometrik şekilleri seviyorum.
Duramıyorsun. Ben onun farkındayım yani.
Yani silindir şekilleri seviyorum.
Evet.
Klas e, karavan yapmayı sevmiyorum.
Farklı böyle projeler olduğu zaman daha çok heyecanlanıyorsun değil mi abi böyle?
Farklı olsun diyorum. Aynen, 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 aynen. Ya farkın olsun. Bütün her şeyi de öyle söylüyorum. Yani
Yani bir tane müşteri sana geldiği zaman işte benim şöyle bir projem var gene fiber üzerine bilmem ne üzerine.
hı hı.
Onu sen inceliyorsun kafana yatarsa seni de heyecanlandırsa giriyorsun herhalde o işe.
Dikkatimi çekiyorsa eğer, farklıysa eğer ki ben hep e, şunu söylüyorum, farkındalığın olacaksa eğer kesinlikle ben bu işi e, zarardaki olsa <laughs> zarar da ediyorum ama bir şekilde yapıyorum.
Evet. Tabii canım ya illa ki.
E, bu işi yaparken elbette ki eksiklerim oldu, elbette ki tecrübesizliklerim oldu ama e, ben bu işi 10 yıldır istişare ediyorum, 10 yıl olacak içerisinde bulunmamda. Ustaların sayesinde öğrendim polyesteri de demiri de. Şimdi bu işte her polyesterci polyesterci değil, her demirci de demirci değil. Yani biz inşaat yapmıyoruz.
Evet.
Benim demircilerdeki demirci arkadaşlarla çalıştığımda normal bir kaynak şeyi var. E, işlevi var. Öyle değil abi. Bizde zaviye çok önemli, milimetrik çok önemli, görsel çok önemli.
Tabii.
Polyesterde de öyle. Hata kabul etmeyecek, ince detaya kadar inmemiz lazım. Ama bu işin komutanı, sorumlusu ben olduğum için bu eksiklerde yapan ustalarla, çalıştığım ustalarla yine emeklerine sağlık. Onları da rencide etmeyeyim. Ama eksiklerini yaşadım ve bu eksikler de tabii ki hep bana mal oldu. E yine de bunları biz iyi niyetle çözdük.
Evet.
Hiçbir zaman bir işimin arkasında e, şey yapmadım. Yani ya bana ne demedim. Zarar da ettim. Gittim o işi çözdüm. Sayfamızda ağırlığım Instagram sayfası.
Evet.
Bir şikayet olmadı. E, tabii ki şikayetleri de alacağız. Ona göre eksiklerimizi tamamlayacağız. Dediğim gibi ya yaptığım her işin arkasındayım. Ne olursa olsun arkasındayım.
Çok güzel abi. Bir de şöyle çağımızın tabii en büyük sorunlarından bir tanesi senin yanında eleman bulundurmakla zorlanıyoruz abi. Ben nereye gitsem hep bununla karşılaşıyorum.
Evet. Evet.
Sen de yaşıyorsundur herhalde bunu.
Maalesef yaşıyorum. Evet.
Gelenler. Çünkü bir- her şeye tek başına yetişemezsin abi.
Evet, evet. Kesinlikle, kesinlikle.
24 saat bana da yetmiyor, hiçbirimize yetmiyor.
Evet. Evet, evet, evet.
İlla ki bir insan lazım. Bununla ilgili gelen giden nasıl oluyor abi yanına çalıştırdığın?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim.
Piyasada usta yok bir kere.
Evet. İşte oraya geleceğim ben de zaten.
Yani şu an en büyük sıkıntımız o. Benim bugün bu şartlarda çalıştırmam için bir tane personel maliyeti 70-75 bin lira. Bu sırf maaş olarak. Ya bunun sigortası, bunun şey... Kazanıyorsan yapmak zorundasın tabii ki.
Tabii ki.
Fakat bizim işimiz de retro, vintage ve kişiye özel tasarımlar olduğu için bir ay oluyor, bir ay olmuyor. Bazen 3-5 tane birden oluyor. E, çok şükür piyasada e, bir şekilde part time, değişik şekilde e, götürü olarak bu işi tamamlamaya çalışıyorum.
Evet.
Ama yine ağırlıkta kendim uğraşıyorum işle.
Keşke böyle gençler gelse de senin yanına. Abi usta bana bu işi öğret de ben de böyle heyecanlı gençler yok abi.
Böyle bir şey görmedim ben.
Yok abi gelmiyorlar abi.
Hiç görmedim. Ee, çoğu usta geliyor ya sen niye bununla uğraşıyorsun diyor. Yani iş uğraşma zaten uğraşmazsa karşılığını alamazsın. Yani uğraşacaksın ki karşılığını veresin.
Evet.
E, Ve o işin sonucunda da keyif alırsın. Yani başta tanışıyoruz keyifli. Alo Gökhan ben şu işte memnun oldum.
Evet.
Sen iyisin ben iyiyim ama işin sonucu önemli. Çünkü herkes her tanıştığında bir e, gülümsemeyle başlar.
Tabii. Doğru.
Ve benim en son söylediğim olay da gülümsetmeyi seviyoruz. O işimiz gülümseyerek de bitsin. Sonuçta da öyle bitsin. Çok şükür o da oluyor.
Doğru.
Ama yeniden personel bulayım ya da bu işi ben öğretiyorum bazen.
Hı hı.
Abi e, farklı bir yerde farklı bir iş buluyorlar. İş oraya kadar. E ondan sonra tekrar yeniden aynı şeye geliyorsun.
İşte tekrardan devam.
Sorunlar, sıkıntılar maalesef bitmiyor.
Evet.
Ama bu işi de seviyorum. Sevdiğim için de uğraşıyorum.
Sen seviyorsun o yüzden zaten devam. Peki abi şey bu sanat sanat işleriyle devam edecek misin? Film, sinema, dizi falan.
Ya çok güzel bir sektördeydim aslında. Yani orada iyi bir yere geldim.
Hiç geliyor mu böyle teklifler falan?
Sağ olsun teklifler geliyor. Tekliflerdeki bölüm olayı bazen ben zaten yani uzun bölüm istiyor insan. Bir bölüm, iki bölüm değil. Ama benim zamanım el vermediği için mecburen çünkü oraya boş kafayla gitmem lazım ki orada da izleyicinin dikkatini çekeyim.
Tabii burayı kapatman lazım. Evet.
Çünkü oyunculuk da dikkat meselesi.
Anladım. Evet.
Bulunduğun role girmen lazım. Rolü yaşatman lazım. Hayat bir rol zaten. Hepimiz bir roldeyiz.
Tabii hepimiz bir roldeyiz doğru.
Ee, seviyorum o sektörü. Zaman diyorum ama yani belki bir gün yine e, seyirciyle buluşurum.
İnşallah. Görürüz seni ya inşallah bir gün.
İnşallah.
Şimdi bu sohbetimizi burada şey yapalım. Şimdi biraz da yapılan işleri böyle yakından görelim beraber. Ondan sonra da bize de Gökhan Ustam vakit ayırdığı için vallahi teşekkür ederiz abi.
Eyvallah ne demek. Rica ederim.
Ya işleri güçleri var. Ben de hep soruyorum yani. Bir yandan telefonu çalıyor, bir yandan şey yapıyor.
Eyvallah.
Hemen kısaca onları da geçelim. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Hadi.
Hadi.
Dostlar şimdi burada şey Gökhan Usta'nın yarım projeleri var. Daha doğrusu yarım derken daha devam eden projeler. Onları bir kısaca anlatalım. Zaten triportörler şuralarda gördünüz. Bunlar da devam ediyor değil mi Gökhan Hocam?
Hepsi abi. Bayağı bir e, eksiklerimiz var tabii ki. Benim şeyim yerimde duramıyorum abi. Bir ona saldırıyorum, bir buna saldırıyorum. Ama çok şükür hepsini de zamanında bitiriyoruz.
Evet biliyorum biliyorum çok çok iyi anlıyorum ben seni abi.
Yani
Ya önemli olan acele ettirmesinler sen kafan rahat bir şeyler çıkartayım.
kesin zaten bizim işimizdeki olay o süre.
Süre.
Ya çünkü sanayide biz şey yapmıyoruz abi. Burada emek veriyoruz.
Tabii.
Bu gördüğünüz araç e, Volkswagen T2 1972 model. E, Kalıbını aldık. Bunu nerede kullanacağız? Barda kullanacağız.
Evet.
Yani görüntü kent estetiğine uygun bir şekilde e, hem çevre kirliliğini hem görsele kapatmış olacak çevre kirliliğini.
Aha. Evet.
Yapılacak ürünleri arka taraftan tezgahında sergileyecek.
Yani dostlar şunun kalıbını almak bile harbiden ayrı bir işçilik. Ben bunlarla haşır neşir olduğum için biliyorum.
Yine başka bir abimiz e, Volkswagen evet e, minibüsü kazalı bir şekilde almış.
Şurada bir tane. Kazalı minibüs bu.
Bu kazalıydı. Ön tarafı yoktu bunun.
Ön kısımda motoru da yok herhalde abi.
Kapıları falan filan. Neyse biz kapılarını yok bunu çeki römork olarak kullanacak. Ön tarafını biz daha bitmedi. Bunun da dizayn devam ediyor. Ön tarafına T2'yi koyduk.
Yani.
Yanlarından güzelce o kalıplarla kapattık bunu. E Daha işlevleri var tabii bitecek bunun.
Evet. Bu da güzel bir proje.
Çeki römorku olarak kullanacak. Ne oldu?
Evet.
Modernle nostaljiyi birleştirmiş olduk.
Birleştirmiş olur.
Evet.
Çok güzel. Şurada bir tane projemiz var abi. Bu
Bu da vagon karavanımız. Bunlar piyasada e, çok daha uygun.
vagon karavan.
Fiyat olarak da uygun. 2,5 metreye 180 santim genişliğinde.
Bunun kullanım amacı ne olacak?
Bu çeki romaklı olacak. O1 belgeli. E, fuarlara, organizasyonlara, festivallere.
Ha şey, o zaman şu açık kısımda buradan şey açılacak.
Tabii tabii. Daha bunu kaplaması gelecek. Tabii. Tezgah açılacak bunun.
Ha burası tezgah, satış şeyi gibi.
Tabii tabii. Satış. Tabii tabii tabii.
Anladım. O da güzel.
Kahve satar, köfte satar, kokoreç satar. Artık yani satışla alakalı ne varsa hepsini burada e, temin edecek.
Tabii bunun da yapım yapım süreci var.
Tabii tabii. Aynen.
Daha dışarıda zaten baya baya proje var abi senin elinde ya.
Abi çok çok dolu dolu maşallah dolu.
Şurada bir tane karavan projesi var.
Şimdi bu Airstream. Airstream'i biliyorsun. Hava boşluğu derler ya abi.
Ha ha.
Bunun da çapı, durumu, rüzgara karşı duruşuyla beraber bunu polyesterden yaptım.
Evet.
Avrupa'da bu alüminyum kaplamadır.
Evet.
Ee, 5,5 metre uzunluğu var, 2,5 metre genişliği var, yaklaşık 2,5 metre de yüksekliği var. Bunu da e, Muğla'ya yapıyorum. Senin memleketine tabii.
Öyle mi? O, o, o tarafa mı?
Aynen.
He. Bu da mı satış üzerine böyle stand mı olacak?
Ee, bu kahve satışı olacak, açılacak burası şu tezgah alta gelecek, veranda olacak.
Ha bu da yukarı açılacak. Anladım.
Çok güzel bir konsept olacak.
Ya gene kafe tarzında falan olacak.
Tabii tabii tabii. Aynen, aynen kahve tarzında.
Şurada bu bu senin karavan herhalde bu.
Bu benim karavanım atıl bir şekilde kaldı. Bunu ben <laughs> müsait olursam evet.
Ama ne zaman derler ya abi terzi kendi söküğünü dikemez. Sen bunu biliyorum illaki güzel yapacaksın ama.
Bunun üstüne bir de teras yaptım ben.
Öyle mi?
Ee, aynen. Fakat
İnşallah buna da vakit ayırıp bitirirsin abi ya.
inşallah.
Şurada bir tane bak proje var.
Bu da motosikletler için yaptım bunu.
Hı hı.
Ee, 150 santim genişliği var. 2 metre yüksekliği var.
Hı hı.
Bunun şöyle açıldığında abicim içerideki kişi rahatlıkla tabii buraya branda gelecek.
Evet. Anladım.
Branda geldiğinde rahatlıkla
Sende çok pro- çok proje var.
İhtiyaçlarını görebilecek. Bunun altında deposu falan filan da var. Şu yükseğe kalkıyor.
Güzel proje.
O şekilde.
Evet. Abi inşallah güzel şeyler gördünüz dostlar. Sağ olsun Gökhan ustamız bize vaktini ayırdı. Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim.
Estağfurullah. Estağfurullah.
İnşallah güzel işlerin olur.
Ayağına sağlık.
Ben de destekliyorum her zaman.
Eyvallah.
Gene de uğrayacağım ben senin yanına.
Teşekkür ederim. Her zaman.
İnşallah görüşeceğiz.
Her zaman.
Evet dostlar bu bölümümüzde bu kadar. Gökhan ustamız da gördünüz. Gezdik. Nasıl bir usta olduğunu gördünüz. İlk videom seninle oldu abi.
Teşekkür ederim.
Ya benim bu projem ben çok gezip böyle kıyıda köşede kalmış böyle senin gibi.
Hı hı.
Harbiden işini iyi yapan ustalar bulmaya çalışıyorum. İlk ustamız da Gökhan ustamız oldu. Abi tekrardan teşekkür ederim. İnşallah görüşmek üzere. Bunları editleyip izleyeceksiniz inşallah. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz yeni bölümde.
Sağlıcakla kalın.